Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlere Photoshop'ta siyah beyaz fotoğraf editlemeye ilişkin bir teknik, daha doğrusu ardışık birkaç katmandan oluşan çeşitli araçları kullanarak siyah beyazı hem renk tabanlı hem ton tabanlı olarak yönetebileceğiniz bir yöntem anlatmaya çalışacağım. Genel olarak siyah beyaz bir fotoğraf editlerken biz o fotoğrafın renkli halinin de doğru bir şekilde editlenmiş olmasını tercih ederiz. Özellikle bir siyah beyaz fotoğrafa başlamadan, yani siyah beyaz editine başlamadan önce o fotoğrafı doğru bir şekilde editlerseniz sonucunuz daha güzel olacaktır. Şimdi biz klasik bir şekilde kamera RAW'la açmış olduğumuz bu fotoğrafta olması gereken düzenlemeleri yapalım. Basic alanına girdiğimizde bir genel kriter olarak siyah alanının yokluğu, beyaz alanı gibi durumları değerlendirip işe başlıyorduk. Şimdi bir siyah spike oluşturuyorum. Ardından beyaza yoğunlaşacağım. Bu fotoğrafta beyaz alanı oluşturduğumda büyük olasılıkla patlama meydana geleceğinden beyazı elde edinceye kadar açmayı düşünmüyorum ama en azından beyaza yaklaşmak istiyorum. Bunun ardından highlight'la bir miktar o patlayan alanları kısabilirim ve tekrar beyazla fotoğrafa biraz canlılık kazandırabilirim. Özellikle kontrastın yüksekliği nedeniyle alt detaylarda bir kayıp var. Bunu biraz kontrast azaltarak çözebilirim. Tabii daha sert fotoğraf isteyenler kontrastı artırabilir bile. Ama ben detayların biraz görünür olmasını istiyorum. Bunlar yapıldıktan sonra shadow alanında da bir miktar aydınlanma tercih edebilirim. Şimdi beyaz alanımı tekrar ele almak istiyorum. Spike oluşturabilir miyim? Evet, oluşturduğumda ciddi bir patlama meydana geliyor. Bunu oluşturmadan şu şekilde bırakmak istiyorum ve şu an için fotoğrafım genel anlamda istediğim sonuca geldi. Şimdi siyah beyaz aşamasına geçelim. Bildiğiniz üzere bir fotoğrafın renkten arındırılmış hali, yani desatüre edilmiş hali siyah beyaz anlamına gelmiyor. Şimdi dilerseniz bunu bir görelim ne demek istediğimi. Hue Saturation'a girdiğimizde ve bunu satürasyonunu sıfıra çektiğimizde oluşan görüntü, evet, gri tonlarından oluşuyor. Aslında siyah beyaz olarak oluşturmuş olduğumuz bu fotoğraftan önceki renkli halinin yeterince tatminkar olması nedeniyle yani ışık dengesi olarak güçlü bir ışık yönetimi sağlamış olmamız nedeniyle fotoğrafın desatüre edilmiş hali de iyi bir siyah beyaz oluşturmuş gibi duruyor. Ama asla bir siyah beyaz fotoğraf oluştururken bunu renkten arındırma, yani doygunluğu sıfırlama olarak yapmadığımızı bilmenizi istiyorum. Şimdi yapmamız gerekenleri konuşmaya başlayalım. Bildiğiniz üzere yine burada yer alan şu görmüş olduğunuz araç Adjustment Layer, yani ayar katmanı ekleme ikonu. Buna tıkladığımızda şurada yer alan Black and White renk tabanlı olarak fotoğrafı yönetmemizi sağlayan bir araç. Ne demektir renk tabanlı? Burada var olan, daha doğrusu o fotoğrafta var olan renkleri ışığıyla yönetmemizi sağlıyor. Kırmızıyı artırdığınızda sadece kırmızı renkler artıyor. Kıstığınızda kırmızılar kısılıyor. Dolayısıyla bu fotoğrafı editlerken o fotoğrafta yer alan renklerin nasıl görünmesini istiyorsanız bu şekilde ayarları sağlamanız gerekecek. Ben şu şekilde genel bir ayar yaptıktan sonra renk tabanlı editimi tamamlayacağım. Bundan daha ötesi yoktur, onu söyleyeyim. Şuradan farklı ayarlar, hazır ön ayarlar var. Bunlar tercih edilebilir. Fakat çok iyi sonuçlara ulaşamayabilirsiniz. Ayarları kendinizin yapmanızı öneririm. Şimdi bu aşama tamamlandı ama fotoğrafta biz şu ana kadar renk tabanlı bir siyah beyaz düzenlemesi yaptık. Ton tabanlı, yani siyahlar, beyazlar ve arada yer alan grilerden oluşan tonların yönetimine girmedik. Bunu sağlayacak bir araç göstermek istiyorum. Bildiğiniz üzere Gradient Map bunu sağlayan ideal araçlardan biri. Bunu eklemeden önce renklerimizin şurada var olan ön ve arka rengin default renkler olan siyah ve beyazdan oluştuğunu görmemiz lazım. Farklı renkler var ise örneğin şuradan bir renk değişimi yapalım. Mesela şuna tıklayalım. Şu şekilde. Şöyle bir aşamadaysak istediğimiz sonuca ulaşamayacağımız zaten belli. Önce D tuşuna basarak default renklerin oluşumunu sağlıyoruz ve ardından üstte siyah altta beyaz olması için X tuşuna basıyoruz ya da şu oklara basmamız yeterli. Şimdi bu renk dönüşümlerini sağladıktan sonra Gradient Map aracına tıklayarak bir Gradient Map aracı ekliyoruz. Güncellenmiş Photoshop'ta şu şekilde Perceptual diye bir bölümle geliyor. Biz bunu klasik olarak kullanmamız gerekecek. Klasik yaptığımızda fotoğrafımızın ciddi bir ton değişimine girdiğini, siyahların güçlendiğini, orta ton grilerin daha güçlü bir hal aldığını görüyoruz. İşte sorun bunu yönetmekle ilgili. Bunu nasıl yönetebiliriz? Şurada görmüş olduğunuz gradyan aracına tıkladığımızda bize altta şu stoplardan oluşan bir barı açıyor. Buna tıkladığımız zaman özellikle şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bu aracı kullanırken dikkat ederseniz bir el işaretinin geldiği bölüm var. Stopların üzerine geldiğimizde okun kürsörünü görüyoruz. Buna tıkladığımız zaman ortada baklava dilimi şeklinde bir yeni küçük noktanın oluştuğunu görüyoruz. Uzaklaştığımızda el işaretinin geldiğini görüyoruz. Ele tıklarsak ne olur? Onu göstereyim. Buraya yeni bir stop ekler. Ve en son hangi renge tıklamışsak o rengi ekler. O nedenle şimdi bunu nasıl sileceğiz? Aslında silmesi son derece basit. Buna tıklayıp delete tuşuna bastığınızda silinebileceği gibi bunu tutup aşağı çekip bırakırsanız da silinir. Örneğin şuna tıklayalım ve şimdi tekrar bir boşluğa el işareti var iken tıklarsak beyazı eklediğini göreceksiniz. Bunu bir öğrenmiş olalım. Şimdi tekrar soldaki siyah stopa tıkladığımızda görmüş olduğunuz araç açılıyor ve bize orta tonların bulunduğu şu konum şunu ifade ediyor. Siyahtan buraya kadar %50 griden koyu olan renkleri ekliyor. Bundan beyaza kadar olan kısım, yani %50 griden daha açık olanları bu taraf yönetiyor. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Bu noktayı örneğin şu tarafa çekersem dikkat edin, siyahlar küçüldü ve griler de küçüldü. Bunun anlamı fotoğrafımızda siyahlar ve griler küçülecek. Mouse'u bırakmadan sonucu göremiyoruz. Sol klik basılı vaziyette şu anda bıraktığım anda fotoğrafın siyahlar bölgesinde aydınlandığını, griler alanında aydınlandığını görüyorsunuz. Peki şunu söylemek istiyorum. Biz bu fotoğrafımızda bu noktanın pozisyonunu böyle değiştirebildiğimiz gibi buraya başka noktalar ekleyerek ayrı editler yapabilir miyiz? Evet, şimdi size bunu anlatmak istiyorum. Noktamızın lokasyonunu tekrar 50, yani tam orta nokta olacak şekilde ürettikten sonra bunun altına gelip tıklayarak yeni bir renk eklenmesini sağlıyoruz. Rengi yönetebilmek için buna çift tıklamak ya da şurada yazan Color'a tıklamamız gerekiyor. Color'a tıkladığımızda görmüş olduğunuz panel açılıyor. Hue dediğimiz renk, yani şu band 0, satürasyon 0 olacak şekilde B alanı yani brightness, parlaklık alanına 50 girdiğimizde nötral %50 rengi buraya eklemiş. Daha doğrusu tonu buraya eklemiş oluruz. Şimdi şunu tekrar edelim. 0 siyahı temsil eder, 100 beyazı temsil eder. Bu gradyanda 0 ile 100 arasında yer almaktadır ton değerleri. Bu itibarla orta noktamız 50 ile ifade edilirken bu ikisinin arası 0 ile 50'nin arası olan 25 ile 50 ile 100'ün arası 75 ile ifade edilmektedir. Peki biz buraya stop eklersek, görmüş olduğumuz gibi %50'yi ekledi. Az önce o seçiliydi. Buna çift tıkladığımda aracım geldi. Buranın olması gereken değer 25. 25'e çektiğimde hiçbir değişikliğin olmadığını yine görüyorum. Şu alanı görüntüleyebilmek için ya buna ya buna tıklamam lazım. Onun orta noktasını görebilmem için. Tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi beyazı ekledi. Bu ikisinin arası yani 50 ve 100'ün arası 75 olduğu için buraya 75 eklediğimde yine fotoğrafımda bir değişikliğin olmadığını görüyoruz. Ama elimde yönetilebilir durumda 5 tane ayrı stop ve bunların aralarını da yönetebileceğim ara stopların bulunduğunu görüyorum. Bu durumda örneğin şu siyahlar bölgesini yönetmek için şu %25 ile oluşturmuş olduğumuz gri, koyu griye tıklayıp sola doğru bunu çekersem orta tondan daha koyu olan grilerin ve siyahların aydınlandığını görüyorum. Orta ton bölgesini daha yoğun olmak üzere oluşturmak istersem bunu büyütürsem orta tonların arttığını, bunu bu tarafa çekersem aydınlandığını görüyorum. Beyazlar bölgesini şu alana daraltmak, beyazları kısmak istersem bu şekilde yönetebileceğim gibi şu beyazı bu alana çektiğimde ana beyazın güçlendiğini görebiliyorum. Bu şekilde bir yönetimle fotoğraflarınızda çok ciddi orta ton yönetimi elde edebilirsiniz. Ancak kullanımı biraz deneyim, biraz beceri isteyen bir uygulama. Yanlışlıkla ara stoplar üretebilirsiniz. Ürettiğiniz ara stopu az önce dediğim gibi bu stopa gelip sol klik yapıp tutup aşağı çekerseniz silindiğini görürsünüz. Beyazları şu şekilde tekrar eski pozisyonunda tutalım. Beyazlar alanını zayıflamasını istemiyorsak beyazlar alanını bu alana çekerek beyazları büyüttüğümüzü görüyorsunuz.
Örneğin siyahlarda fazla kayıp olduğunu düşünüyorsanız şu alana çekebilirsiniz. Fotoğraf burada fazla koyu kaldı derseniz şu ara stopu tutup bu tarafa çekerek orta ton grileri daha iyi yönetirken koyu siyahları aydınlatmış olursunuz. Bu şekilde siyah beyaz yönetmeyi öğrenmeniz sizin için önemli bir avantaj sağlayacaktır. OK deyip geçtiğimizde gradyanın nasıl bir etki yaptığını anlayabilmemiz için gözünü pasif hale getirmemiz lazım. Buna tıkladığımızda öncesi ve sonrasını görebiliriz. Çok küçük bir etki olduğunu görüyorsunuz. Daha yoğun etkiler oluşmasını isteseydik buradan yeni bir yönetim sağlayabilirdik. Dikkat ederseniz ben şimdi koyu grileri daha yoğunlaştırmak ama siyah alanları hafif açmak istiyorum. Bunun etkisinin nasıl olduğunu tekrar görelim. Böyle bir sonuca ulaştık. Bence gayet tatminkar bir siyah beyaza döndü. Peki histogram kontrolünü nasıl yapalım? Bu kritik bir nokta. En iyi histogramı yönetebileceğimiz araç Levels aracıdır. Buna bir Levels eklediğimizde şu alanda beyazların biraz zayıf kaldığını görüyorum. Beyazları bir miktar artırmak isterseniz sola doğru çekebilirsiniz ama bu yüzde patlamalara neden oluyor. Dilerseniz bunu ekleyip yüzü ayrıca kısabilirsiniz. Örnek veriyorum, bunu eklediğinizde şu katman maskesine tıklayarak fırça %100 opasite siyah renk alıp uygun bir fırça boyuyla bu bölümü boyadığınızda yüzdeki o levels'tan kaynaklanan beyaz patlamalarını kaldırmış olursunuz. Diğer alanlarda beyaz alanın kalması bizim için ideal olacaktır. Dikkat ederseniz daha önce var olmayan beyaz spike'ımız histogramda oluştu. Siyah spike'ımız var. Fotoğrafımız sola yaslı. Karanlık koyu bir fotoğraf tercih etmiştik zaten ki başlangıçta da eksi çekilmiş bir fotoğraftı. Bence ideal sınırlarda bir siyah beyaza ulaşmış olduk. Yine de ilave bir ton düzeltmesine ihtiyacınız olursa Selective Color'la bunu yapabileceğinizi ama renk bantlarından değil alttaki ton bantlarını kullanarak ve sadece black alanını kullanarak bunu yönetebileceğinizi bilmenizi istiyorum. Şu an ben artı bir siyah ekledim. Nötral alanları bir ton daha koyultmak istiyorum. Yine artı eklemek suretiyle orta tonlu alanları daha koyu hale getiriyorum. Whites alanında dilerseniz siyah ekleyerek koyultabilir, dilerseniz siyah silerek daha aydınlık hale getirebilirsiniz. Dikkat edin, siyah sildiğinizde aydınlanıyor, siyah eklediğinizde koyulaşıyor. Burada benim tercihim beyazlara dokunmamak yönünde olacak.
Bunu yönetmekte zorlanırsanız yazıyla yazabileceğinizi daha önce söylemiştim. Şöyle etkisini bir kıyaslayalım. Şu haliyle güçlü bir siyah beyaz fotoğraf olarak oluştu. Alt tuşuyla göz işaretine tıkladığımda en alttaki fotoğrafın orijinalini görürüz. Buna tekrar tıkladığımızda tüm katmanlar aktif olur ve görürüz. Üstten aşağıya doğru etkileri kaldırarak inelim ve sonucu mukayese edin. İlk oluşan siyah beyaz aracıyla oluşturmuş olduğumuz, yani black and white aracıyla oluşturmuş olduğumuz renk tabanlı siyah beyazda tonların istediğimiz seviyelerde olmadığını görüyoruz. Gradient Map ile kendi yönetimimizi sağladığımız ara tonları elde ederek daha güçlü bir siyah beyaza ulaşıyoruz. Levels'la fotoğrafın özellikle beyaz dengesini yeniden inşa ettikten sonra Selective Color'la da genel siyah ton değerlendirmesini bir kez daha yapmak suretiyle fotoğrafımızda nihai sonuca ulaşıyoruz. Eğer siyahları bir ton daha koyu veya orta tonları bir ton daha koyu kullanmak isterseniz Gradient Map'ten yeniden yönetebilirsiniz. Buna çift tıkladığımızda aracımız açılır ve şurada görmüş olduğunuz gradient barına tıkladığımızda bu stoplara yeniden ulaşabilirsiniz. Özellikle orta tonları daha yoğun kullanmak istediğinizde bu alana kaydırarak, siyahları koyultmak istediğinizde aradaki şu baklava şeklinde görünen stopu sağa doğru çekerek siyah alanı büyüttüğünüzde fotoğrafınızın siyahların büyüdüğünü görebilirsiniz. Böyle daha sert siyahlı bir fotoğrafta tercihiniz olabilir. Eğer arzu ederseniz bu gradient map'i çoğaltarak ikinci bir ayar şeklinde de yeniden oluşturabilirsiniz. Özellikle şu yüzde oluşan kararmanın olmasını istemiyorsanız bunu kısmi veya bütün olarak silebileceğinizi de katman maskesiyle bu alanı siyaha boyayarak yüzdeki ışığı geri alabileceğinizi unutmayın. Son olarak fotoğrafımızın geldiği aşama bu. Yine dediğim gibi gayet mantıklı bir fotoğraf şeklinde oluştu. Alt tuşuna ve alt fotoğrafa tıkladığımızda fotoğrafımız ekrana oturur ve son olarak ne durumda olduğumuzu bir kez daha büyük ekranda bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bana göre hoş bir fotoğraf oldu.